Bir tane de patencimiz var. Yok ya, profesyonel bu çocuk. Bugün inanılmaz bir gün ya. Yani gerçekten yer yarıldı. Herkes, tüm skateçiler, tüm kaykaycılar, tüm patenciler yerin dibine girdi. Abi bu nedir? Kimse yok. Herkes okula gidiyormuş ya. Tüm patenciler okula gidiyor. Hepsi okuyor. Çok enteresan, çok enteresan. Yani kaç gündür ayarladığımız çekim, kaç gündür planlayıp konuştuğumuz çekim son gün geldi. Çekim saati geldi. Abi okulum var. Nasıl okulun var ya? Daha önce yok muydu? Bugün okulun olacağı belli değil mi? Acayip. Enteresan. Garip yani. Çok garip. Neyse sonunda birkaç kişiyi bulabildik. Çok şükür. Hani şükürler olsun. Biri Berkecan, diğeri de Emirhan. Bir tane kaykaycı, bir tane patenci bulduk. Yanlarına 2-3 tane de arkadaşını alacağız. Fakat ben burada şöyle bir sorunla karşılaştım abi. Fuji'nin çok mükemmel, dünyanın en iyi lenslerinden gerçekten, bak bu tartışmasız bir şey. Sony kullanan arkadaşlarım da zamanında televizyona, sektöre, film, dizi çekerken bu lensi kullanıyorduk. Fuji'nin bir sine lensi var. 18-55 ve 55-140. İki tane sine lensi var. T2.9 diyafram değerine sahip. Ben bu lensleri zamanında çok fazla sık sık kullanıyordum. Kiralıyordum. Sony kameralarıma takıyordum. A7 S2'ye, A7S'e taktım. Fakat abi Fuji'ye geçtim geçeli ben bu lensi bulamıyorum ya. Neden? Fuji'nin kendi dünyanın en meşhur sine lenslerinden bir tanesi Fuji'ye göre yok. Denemek istiyorum, stokta yok. Kiralamak istiyorum, Fuji'ye uygun yok. Mükemmel bir lens. Ben bugün onun incelemesini yapmak istiyordum aslında. Fakat hiçbir şekilde ayarlayamadım. Ama aslında belki de iyi oldu yani. Kaykaycıları, patencileri nasıl çekecektim ben o lense? Çünkü lens manuel. Sine lenslerin hepsi manuel. Bir tek Samyang şu anda otomatik sine lens çıkaracağını iddia ediyor. Hatta çıkardığını söylüyor. Onu da görüp denemek lazım bakalım. Ta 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 ta. 18-120 f4. Bu lens inanılmaz çok satıyormuş. Yani deli satıyormuş. Satış rakamlarını alt üst etmiş benim duyduğum kadarıyla ve o yüzden stokta çok fazla bulamadım. İlk önce İstanbul'dan istedim. İstanbul'da bulamadım. Şimdi Kocaeli İzmit showroom'undan aldım. Efe'den aldım lensi. Çok merak ediyorum. Çünkü çok merak etme sebebim asıl sine lenslerle uygun olarak bayağı bir özelliği var. Yani sine lenslere benzer olarak sarsıntısız zoom özelliği var mesela kafadan. Zoom yaparken diyaframın değişmemesi, pozlamanın değiştirmemesi gibi sine lenslerle tam olarak videocu lenslerine uygun özellikleri var ve çok hafif. Gerçekten çok hafif. Şuna bak. Abi yani şu lensi gördüğün zaman diyorsun ki kesin bu lens çok ağırdır diyorsun. Kafadan 800-900 gram vardır diyorsun ama inanılmaz ya. Çok güzel, çok keyifli, çok tatlı. İncelemesini yapmak için de sabırsızlanıyorum. Şimdi skate parkta da tam olarak aksiyon sahnelerinde buna uygun sahnelerimiz var. Üzerinde zoom ve f değerlerini değiştirebilmenizi sağlayan tuşumuz var. İsterseniz şu yandaki butonların özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Şuradaki tuşun yardımıyla.
Bak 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 bak. Berkecan'la bir en son Godox gimbal incelemesi yapmıştık. Oradan belki hatırlayanlarınız olur. Samsung S10'la çekmiştim. Telefon gimbal'ı incelemesi yapmıştık. Bak Berkecan. Dövmeciymiş Emirhan. Belki dövmelerimi ona yaptırırım. Çok keyifliymiş bu yalnız zoom yapma olayı bak. Şimdi Berkecan'la biz... Berkecan geçen sene miydi? Geçen seneydi galiba. Seneye geçmiş olabilir. Godox'un telefon için olan gimbal'ın incelemesini yapmıştık. O videoyu ben Samsung S10'la çekmiştim. Şimdi X-H2S'le çekimimizi gerçekleştiriyoruz. Fakat o zamandan sonra hiç kaymamış. Acaba bugün düşecek mi, kafasını mı yaracak hiçbir fikrim yok. <laughs> O videoda kimse oynamak istemedi, hatırlıyorsun değil mi?
Geçen sene bir sürü yorum abi.
Bir tek sen, bir de o kaykaycı çocuk.
Evet abi.
Sen işte orada oynadın, bu sene ne oldu? Model oldun. Böyle enteresan işlere kapı açabiliyor Ömer Faruk Film YouTube kanalımız. Evet. Oğlum adamları İstanbul'dan getirttim ya senin için.
Eyvallah abi.
Maltepe Skatepark'ta kayacaklardı normalde. Dedim gelin burada bak hazır patencimiz var, şeyimiz var yani.
Harbi abi nereden nereye ya? Bari denediğimiz kıyafetleri bize verseler.
Ne olduğunu ben bile bilmiyorum biliyor musun şu an kıyafetlerin? Hiçbir fikrim yok.
Değil abi bir de gecelik falan veriyorlar bize.
Hava şey için çok kötü ya. Bir açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor. Hep açık olsun ya da hep kapalı olsun okey ama açıp kapatması çok kötü. Saat 2'de gelecekler. Normalde biz 1'de çekime başlayacaktık. Geç kaldılar. 2'de geliyorlar. 5'te hava kararıyor. Biz ne zaman çekim yapacağız? Herhalde bir tane falan kıyafet var. Normalde bizim ne olur biliyor musun? 4 model var ya, 7'şer tane kıyafeti olur. Sabah 9, akşam 6 falan. Moda çekimleri öyle olur. Ama bugün muhtemelen 3, ya kaç kişi şu an? 2 kişi giyecek bak. Bir Berkecan giyecek, bir de Emirhan giyecek. 2 oyuncumuz var. Muhtemelen ikişer tane kıyafetleri olsa. Gel sen buraya, burası rahat. Ya tarif ettim, buraya gelecek şimdi. Dedim burada otopark var, gelin buraya bırakın yani arabayı. Selam Sertan Tiryaki, hoş geldiniz. Tek araba mıyız?
Geliyorlar. Onlar yarım saate anca gelir.
Kim geliyor? Ayda. Bizim kaç kıyafet var? Emirhan kaykaycımız, Berkcan.
Merhabalar. Merhabalar.
Berkcan mıydı? Berkecan mıydı ya? Ha, Berkecan.
Berkecan.
Paten.
Okey.
Elbisen nasıl?
Hı?
Elbisen nasıl? Bizim az mı? Kaç tane elbisemiz var?
5, 5, 5, 10. Yani en fazla iki kere değişiriz. En fazla.
Saat 2.
Hı.
İki kere değişiriz ne demek? Nasıl iki kere de 5, 10 elbise yapacağız?
Yani bir kişinin iki elbisesi var. Bir kişinin iki elbisesi var.
Ha, yanlar da dahil o zaman.
Hani hangisi daha çok hoşumuza giderse gibi deneriz bir. Hangisi daha güzel veriyor falan.
Yalnız kadro efsane, böyle sizle bir fotoğraf çekimi yapalım ya.
Bizim çocuk nerede peki? Ben yolladım ona. Osman!
Ben Kocaeli'de var ya fotoğraf çekimi yapacak oluyorum.
Alo.
Abi çekim yapacak kimseyi bulamıyorum. Siz ikiniz çok orijinalsiniz ya. Ben yeterli izliyorum burada ama.
Yok. 3, 2 de onlar 5.
Drone'luk çok bir açımız varmış gibi gelmedi bana ya. Değişir. Sen hareketini söylersin, biz ona göre açımızı buluruz.
Tam burası. Çok hoşuma gidiyor.
6.06'da mavi saat varmış. Gün batımı 5.48 diyor şu an.
Okey.
5.48. 5'te burada olacaklar dedin. Çekimimize biraz sonra başlıyoruz. Fujifilm'in 18-120 f4 olması biraz canımızı sıksa da çok satıyormuş. Çok popüler bir lensmiş. Ben dedim ki madem bu kadar popüler incelemesini yapayım. Bir bakalım, bir şu lensi sahada görelim. Ve geldik, sahadayız. Hala ısınayım diyor bak. Isın dedik sabahtan beri dedim sana ısın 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 diye. Hala diyor ki ısınayım.
Peki şimdi hareket burada mı gerçekleşiyor ilk zıplama? Daha ışık kuracağım ya o yüzden.
Selamlaşmayı bir çekelim. Orada yapıyorlar ya böyle tokuşuyorlar mokuşuyorlar.
Tamam.
Onu bir çekelim. Ondan sonra zıplamayı şurada yapıyor.
Orada
O. Kaykay orada yapıyor hareketini.
Selamlaşma şurası. Şurada.
Aynen.
Burası. Şuradan bu.
Tamam, burada bir selamlaşma çekeceğiz. Siz ikiniz geleceksiniz tabii. Siz ikiniz oturursunuz oraya. Şimdi benim asıl merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu 18-120 lensimize zoom yaptığımız zaman acaba ağırlık dengesi değişiyor mu? Gimbal'a tekrardan ayar yapmamız gerekiyor mu? Bak onu bir deneyelim gel. Bak şimdi ayarı mükemmel bir şekilde sabit, tamam mı? Bak bakıyorsun müthiş. Böyle sabit duruyor. Kaç milimdeyiz şu an? 105'teymişiz. 18'e geldim. Hala güzel. 120'ye geliyorum. 120'deyim. Ayarı bozulmadı. Bak. Tekrar tekrar ayar yapmak gerekmiyor. Bence bu güzel bir detay. Peki ağırlık dengesini nasıl sağlıyor? Camların yeri değişirken ağırlığı neden değişmiyor? Ya Allah'ın hikmeti görüyor musun? Aa çok iyi. Bu kıyafetlerin hepsi bizim mi şimdi? Burada giyinenler. Dördü de bizim değil mi?
Tabii tabii aynen.
Şimdi X-T4'e geçtik. Sertan abinin yanında yedek kamerası. Yedek olarak taşıdığı kamera X-T4. <laughs> Ben de hemen yapıştım. ZV-1'i bıraktım. Dedim ki X-T4'le vlog çekimine devam ediyoruz.
How are you?
Fine. You?
Fine.
Herhalde geçiyoruz. Başlıyoruz artık sanırım. Muhtemelen. %90 başlıyor gibiyiz.
Bir şey soracağım sana.
Saat çekim 1'de başlayacaktı.
Bu ayakkabı seni zorlar mı?
Saat 3. 14.54. Ama yetiştireceğimizi düşünüyorum. Sertan abi yetiştireceğimizi iddia ediyor.
Bunu geçiyoruz. Ayakkabı yok.
Bakalım yapacak mıyız, yapamayacak mıyız?
Ayakkabı yok.
Ki ayakkabı mı sorun oldu? Ayakkabı sorun mu şu an?
Yo çok iyi şu anda.
Ha okey.
Önce oturarak bir çekelim. Yanlarında dursun ekipmanlar.
Aynen aynen.
Ayakkabı göstersene.
Değiştirmesin tekrar ya. Devamlılık bu.
We can take.
Hayır hayır hayır. Şimdi asıl soru. Ben bu gimbal'ı kullanırken bu lense nasıl zoom yapacağım? Uzaktan bir kumandası falan bir şey var mı acaba bunun benim bilmediğim? Yani şuradan gimbal üzerinden zoom yapmamı sağlayacak bir aparatı acaba var mı? Hı?
Sor geldi.
Biliyormuş gibi geldin sanki.
Okay. First shot is here. Just they are gonna talk. You want with this shoe?
Taraftan tutsun, oturanların yüzünü yumuşatsın. İlk sahnede gimbal'la çekelim, sonra bırakacağım muhtemelen gimbal'ı.
Sabah yarın sabah.
Ya, yo, tamam. Detayları sonra çekeceğiz, duydum.
Bak. When just Euro.
Yazıları falan duydum.
Okay, but is just...
Onları sonra.
Uzun yani marka asıl uzun olan Aero Bridge.
Başka daha kısa ne var?
Orada da Aero'su var. Aero kısaltılmışı. Ama
Ha tamam. Bir de o taraftan gelsene. Şu an testi bir alalım. Gel abi, sen istediğin gibi gel. Ben güzel bir açı buldum, ben devam ediyorum. Beyler biraz neşeli ya. Cezaevinde bekler gibi. <laughs> Gel abi. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Şimdi dur. Şimdi yakın plan alacağım biraz daha. Şimdi seni arkandan takip edeceğim. Sen tepeye çıkabilecek kadar hızlan, ben de peşinden geleceğim çünkü. Dur. Kaç milimdeyiz? 50, 30, 30 iyidir. Başla. Süper, süper.
Çarpma, merak etme.
<laughs> Bir götürüyordu beni. Bir kere de buradan alacağım. Oradan aynı. Okey.
Ömer abi ağırlığı sen bana ver ha. Bunlar figüran.
şunun üstüne çıkıyorsun. Şu an sen güneşten daha parlak.
Logo doğru değil mi?
Evet bu. Güzel. Herkes buraya baksın bir bu tarafa doğru. Alper'e verelim buradan. Yok buradan. Hep güneşin karşısından verelim.
Aslında tam şu an aralarından biri geçse. İkisi buraya gelsin. Yaklaşın yaklaşın. Aynen bunlar böyle dursun. Tam ortadan geçecek biri var mı? Şu an yok. Bir kişiyi seç istiyorsan ortadan geçsin.
Evet, bir kişiyi seçelim ortadan geçsin.
Çok hafif olur. Birbirinizi kesmeden. Gel. Vay vay vay, hareketlere bak. Güzeldi. Evet. Şimdi hepiniz bana bakın. Ha, buranın başrolü yok ya. Nerede o?
O kayarak gelecek.
Belki abi arkadan kelebek sallıyor.
<laughs>
E gel. Ona bir yer açın. Kayarak karşıdan gelsin, tak diye otursun. Tek de yapabilir misin? Oradan geleceğim. Arabalar böyle yanlayarak park eden arabalar var ya internette öyle.
O zaman abi bir tık daha açmaları lazım.
Tamam sen dene, ben de kayıttayım. Hey yavrum benim be.
Evet.
Herkes bende.
Güzel.
Şimdi. Okey, şimdi hareketlere geçebiliriz.
Tamam, teşekkürler. Bence şey de güzel olur ya. Tam gelsen önünde dursan, tak böyle alsan falan. Arkada bir trafik yapsın ya. Ben de böyle çekeceğim ya. Bir de şu arkadan geçsin diyeceğim ama. Biri telefonda, diğeri sigarada. Hey yavrum hey. Adam bulamıyoruz ya. Çek çek.
Geldim abi.
Şuradan dolan, dolan çık yukarı, söyleyeceğim ben sana.
Çıkarken de güzel olur. Çıkarken de güzel olur.
Efendim? Evet evet. Ha, kod mu? Tamam bir dakika dur. Ortalık karıştı. Ben kayıttayım. Tamam. Ben sana söyleyeceğim ineceğin zaman. Bir tekrar yapsana hemen. Gel. İzlemem lazım. Sen bir daha mı kaydıracaksın Berke'yi? İyi, ben de bir tur daha çekeyim var. Elimde sahnem olur.
Okey.
Dur dur, okey değil dur. Oha. Müthiş.
Harika.
Çok güzel olmuş ya. Vallahi 4K 100p inanılmaz rahatlık biliyor musun? İnanılmaz rahatlık. La alıyorsun abi 100p'yi. Bazen HD 200p de olabiliyor. 240 da olabiliyor. Hatta karşıya otur ya. Benim açım çünkü böyle güzel bu çaprazdan. Aynen. Ben kayıttayım. Tamam. Kayıttayım. Tamam.
Genelde uzak pozlar ama hareket alacağız. Hareket yaparken mesela böyle ufak ufak. Olur. Olur, uzaktan dururken o zaman ikisini bir alacağız.
Tamam. Sen aynı. Tamam bir dakika. Sen aynı bak bu durduğun gibi burada dur, tamam mı? Önünde skate'le. Sen demiştin ya komik poz. Sen de oturarak buradan böyle kaykayın üstünde geç. Okey. Gel.
Buradan görürken geniş göreceğim ya, bana arkada bir trafik lazım. Birinin bir şey yapıyor olsun şurada bir yerde. Ya da siz yaklaşın şöyle, şu arkadaki dağınıklığı da kapatmış olursunuz. Şurada durun, siz de karşısında izliyormuş gibi durun şurada. Tam burada. Hatta şey gibi bile olabilir. Karşılıklı ikiniz sohbet ediyorsunuz. Tam karşı karşıya. Hayır şurada şurada. Benim gimbal var ya, onun önünde biraz. Gel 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 gel. Heh, orası. Başla.
Sigara yakmışım öyle mi?
Çok.
Yani öyle. Çok diyor.
Kıyafet değiştir ya. Değil mi bu?
Değiştir değiştir.
Çektik. Senin önceki değil mi bu zaten? Sen de değiştir. Sertan abi. O da gidiyor. Fotoğrafçı kaykaya binecek. Kaykaydakini çekecek. Kaykayda giderken çekecek. Öyle bir iddiası var Sertan Bey'in. Şimdi videonun başlığını belki şey olarak değiştirebiliriz.
Video çek.
Hangi kamera o? XH2'yi nasıl kırdık?
X-Saç nasıl kırıldı?
Evet, XH'ı nasıl kırdık diye belki.
X-Saç ve GFX.
Evet abi. CFX de varmış. Mükemmel. Biri 80 bin, diğeri 50 bin lira. Hadi.
Böyle gidiyoruz birlikte ama fazla hızlı gitme, seni çekeceğim.
Ben kayıttayım. Kayıtta değilmişim lan. Bir daha. Nasıl oldu ya bu? Ama çok hızlı geçmeyin. Onunla beraber yan yana gelin ikiniz. Hazır mıyız? Gel. <laughs> Oğlum çok acayip oldu. <laughs> Var ya, yani burada gördüğüm yağ gibi akıyor ama dur şunu bir ekranda izleyeyim. Bak yine elim girmiş ya. Bir tekrar daha yaparız. Son bir kere daha alacağız, olacak. Allah'ım yarabbim, yemin ediyorum bir saat önce su istedim. Kol alıp gelmişler ya. Tamam bir dakika abi, onu bir çekim mi yapayım ne olur.
Ömer abiyle beraber çek abi.
Evet. Bir kişi daha meşhur oldu. İşte bir kişi daha meşhur oldu şu anda.
Oğlum hadi git, hadi git şuraya valla. İkiniz oradan. Osman sen de şu köşeye geç abi. Demire. Orada izle, sadece izle. O kadar. Hiçbir zaman çektiğim yerde niye değilsin sen? Arkama geç. Kayıttayım. Çıkmadım, devam edin. Yan yana gelin. Oo, mükemmel oldu.
Ben hazırım. <laughs> Aa güzel. X-H2 daha iyi gidiyor pil olarak. X-T4'ün bak bir tane bataryası bitti. Ben bununla daha çok çekmişimdir muhtemelen ama gidiyor hala.
Bir de bana bunu verdiler abi.
Tamam zıplıyoruz.
Şirin baba oldu. Dur müsaade edersen ben bir git gel yapayım abi, düşerim yok.
Yap, ben bir de bakayım, deneyeyim. Görüntüme bakayım. Abi şimdi bu çocuk 300 metreye kadar çıkıyor. Paraşütsüz iniş yapıyor. Hazırım ben. Bu mu gelecek? Ha tamam gelsin o zaman. Bakalım sıra Berke'de. Gel.
Gel, sıkıntı yok.
Ben hazırım, istediğin zaman gel. Sertan abiyi bekliyoruz. Hazırmış. Gel. Ho ho ho. Güzeldi. At istiyorsan.
Bunun aynısını bir kadraj daha alsak.
Bir tane daha mı?
Ha. Nasıldı? Mükemmeldi değil mi ya? Bir tırsmadım değil. Yalan söylemeyeyim şimdi. Bir Berkecan'a hiç güvenim yok çünkü. Şimdi gidiyorsunuz oradan yukarıdan geri dönüyorsunuz ya. Ben aşağıda durayım, önümden onu yapın. Şu yukarı gidip bir U dönüşü yapış var ya, onu. Tamam. Bir kişi onu yapar. Bundan sonraki sahnede. Güzel sahne. Sen oradan kay şimdi. Gel abi.
Biriniz kaysın şimdi. Aynen, gelen olmasın ha. Oo, mükemmel. Şimdi kaykayı düşür. Yapıyorsun ya böyle önüne atıyorsun ya aşağı. Onu yapacağız tamam mı? Buradan aşağı doğru. <laughs> Oğlum adam nasıl yuvarlandı. Full HD 240p yuvarlandı bak. Bu adam biraz önce öyle bir yuvarlandı ki 10 dakika boyunca yuvarlandı ya. Okey, süper. Süper, mükemmel. Vallahi bu zoom yapan lensle çalışmak çok keyifli ya. Güncellemesi gelmiş ama onu yaptıktan sonra neler değişiyor acaba? Yani zaten iyi gibi aslında, fena değil de zoom yapan bir lense göre fokus kaçırmaması ve hareket halindeyken kaçırmaması başarılı. Berkecan çekeriz diye kıyafetle mi bekliyor? Bir daha gel, bir daha gel. Öyle bir daha gel. Gel gel. Tabii böyle oturarak kayışını kullanabilir miyiz bilmiyorum ama oturmayı problem yapabilirler bu şekilde.
Nasıl abi?
Eğleniyor, eğleniyor.
<laughs> Paydos.
Bravo.
Bitti.
Takım.
Bak. Harbi çay içmeye gidelim bir yere. İçimiz dışımız ısınsın ya.
Çay içelim çarşıda. Nerede çay?
Ama sigaram da yok. Senin var mı? Senin de bitti.
Alacağım yolda.
Kardeşim burada kayıt alıyoruz ya. Şimdi 18-120 ile çok güzel bir çekim gerçekleştirdik. Gayet keyifli lens güncellemesi gelmiş. Güncellemesi yapılmamış bir lens olduğu için ufak tefek aksaklıklar yaşadık. Fakat netleme geçişi olsun, o odak sapmadan zoom yapma özelliği olsun, gayet sinematik bir görüntü elde etmenizi sağlayan özellikleri var lensimizin ve gerçekten oldukça hafif. Fakat bu lensi elde kullanmak çok daha keyifli. Yani bu lensi gimbal üzerinde kullanmaktansa kesinlikle elde kullanmak, kamerayı ele alıp böyle zoom yaparak kullanmak daha güzel. Çünkü arkadaki halka sayesinde netlik geçişi ya da zoom geçişi yapabilmenizi sağlayan şurada bak kumanda gibi böyle bir halkamız var. Üzerindeki butonla da zoom mu Ya da fokus mu onu ayarlıyor. Ve bak yuvarlanan, biraz önce yanımıza yuvarlanan çocuk.
Yakışıklı çıkıyor muyum abi? <laughs> Gel bir tane poz verelim. Azıcık yukarıdan alsana, burnum çok büyük.
Olsun.
Ben oradan SS alacağım. <laughs> Instagram Eyüp Holding resmi takılıyoruz. Hepsi.
Berkecan yine yok ya. Yine yok. Yok yine yok abi adam. Bak orada. Berkecan gel kapanışı senle yapalım. Bu YouTube videomun kapanışı.
Takip edin kanalı.
Ya.
Ve abone olun.
Hepinizi çok seviyorum. Abone olun. Aşağıdan da bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben.
<laughs> Berke Sarman hesabını da takip edin.
Hayda, adam kendi reklamına girdi ya.
Hepinizi çok seviyorum.